Ne oldu la, o da neyin nesi?
Niyazi görmüyor musun? Mektuptu. Bu benim hayatımın için çok önemlidir.
Nasıl yani?
Niyazi, bu mektubu bana karım ilk aşk mektubu olarak yazmış. Ben bunu yıllardır saklarım. Benim hayatımda çok önemli bir yeri vardı bu mektubun.
Vay be! Ula sağ helal olsun. Bravo doğrusu.
Niyazi, peki senin hayatında önem taşıyan sakladığın bir şey var mıydı?
Ee, olmaz olur mu? Vardır elbet.
Nedir?
Ee, şey, burnumu sildiğim mendil. O benim için çok değerli.
Burnunu sildiğin mendil mi?
Ee, benim için çok değerliydi. Hem de çok.
Ya sen kafayı mı yedin, manyak mısın? Adam böyle burnunu sildiğin mendili saklar mı? Ya bu senin hayatında ne gibi bir önem taşıyor?
Çünkü kaynanamın burnunu sokmadığı tek şey odur da.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye kahkaha dozu çok yüksek bir fıkrayla devam ediyor.
Etmese şaşardım zaten.
Değil mi?
Ya ben abi ne oldun la?
Anne ho, hem Narin hem de minik kardeşim. Sen ne örüyorsun lan?
Ne öreyim ya, iyiyim işte.
Lan Narin lan. Sen tohuma kaçtın oğlum. Hala niye evlenmedin lan?
Yok ya.
Oğlum öyle değil. Yani çoluk çocuk sahibi olduğunu falan duydum senin.
He, üç tane.
Ana nasıl oluyor lan?
Abi biri iki yaşında, biri beş yaşında, biri de altı yaşında abi.
He. Hey oğlum evlenmeden nasıl çoluk çocuk sahibi oluyorsun lan?
on sekiz yaşındayken doktora gittiydim. Doktor bana dedi ki kalbinizden çok acayip sesler duyuyorum. Anormal bir de çarpıntı var dedi. Sonra da dedi ki korkmayın daha siz çok yaşarsınız dedi. Ama sakın ola evlenmeyin dedi. İyi ki de dedi abi, iyi ki de dedi. Düşünsene söz yok.
Ula Dursun. Diyorum ki acaba burnumu yaptırsam mı?
Ne diyorsun da sen? Ula ya eskisinden daha kötü olursa?
Niye öyle diyorsun Dursun? Herkes yaptırıyor.
Herkes yaptırıyor. Ula erkek işi değildi o.
Ula artık erkekler de yaptırıyor.
Ula Allah'ın verdiği o burnu beğenmiyor musun da değiştireceksin onu?
Ula Allah'ıma şükürler olsun. Da biraz daha güzel olur belki.
Allah Allah. Ula güzel olacaksın da bak aramızda en çirkin İdris'ti. Hiç bugüne kadar şikayet ettiğini gördün mü?
Uşaklar, ben içerken Rize'nin en güzel uşağıydım. Nenem beni bütün parka götürdü. Çirkin uşakla beni dövüştürdü. Ben de böyle oldum da.
Nasıl?
Nasıl?
En az yiyen hayvan hangisi merak ettiniz mi?
Ben de merak ettim ama çözemedim. <laughs>
Fıkralarla Türkiye bunu merak edeceğinizi düşündüğü için bunun cevabını buldu.
Hem izleyin hem de sorunun ne olduğunu anlayın. Beraber izleyelim. <laughs>
Oh. Orman gibisi yok be Bayram. Mis gibi hava. Şu şelalenin akışına bak. Oksijeni içine çek gari Bayram, çek.
Çekiyorum la Mestan, çekiyorum. Ula Mestan, şu doğanın güzelliğine bak la Mestan. Mestan, aklıma bir soru geldi la.
Sor la Bayram.
En az yiyen hayvan hangisidir?
Hayvanların hepsi çok yer Bayram. Hayvan olduklarından ne kadar yediklerini bilemez ki hayvanlar.
Bilemedi. En az yiyen hayvan güvedi. Çünkü yalnızca delikleri
Öyle.
Of of.
Ula Reşo ne oldu?
Vallahi Selo, bu apartman hayatı iyi olmuştur, hoş olmuştur da. Yalnız ben bazı şeyleri kaldıramıyorum artık ha.
Ya Reşo kardeş neyi kaldıramıyorsun? Ulan söyle ben sana yardım edeyim beraber kaldırak. Ne de olsa komşuyuz.
Hele de salak. Ya sen şimdi bizim apartman dairesinin üstünde oturuyorsun ya.
He oturayım.
Heh, senin çocuklar öyle gürültü yapıyor, öyle zıplıyor ki aklın havsalan dumura geliyor ha.
Ulan Reşo bunlar çocuktur ha. Olacak o kadar. E tabi senin çocuğun olmadığı için bilmezsin.
Vallahi bıkmışım ama Selo. Şerefime namusuma bu çocukları bana versen, eşek sudan gelene kadar dövürem onları ha.
Ya haklısın be kardeş. Bu çocuklar senin olsaydı ve bu kadar gürültü yapsalardı ben de onları döverdim ha.
Ve?
Dilenciler ne yapar? Sadaka ister ve dua eder değil mi? Peki bizim dilenci niye sadaka vereni tersliyor?
İzleyelim gerisini Fikra'dan.
İzleyelim görelim.
Hadi bakayım.
Ay Allah rızası için. Kökten yağsın yerden toplayasın. Allah rızası için. Dünyayı ipsiz direksiz tutturan Allah'ım. Ey kurban oldum.
Al bakayım kardeşim ya.
Ulan sen beni paranla satın almaya mı çalışıyorsun?
Ne? Ne diyorsun ulan sen?
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ulan bir lira veririm işte.
Sen bana sadaka mı veriyorsun?
Ee sadaka veririm tabii.
Ulan al sadakanı git buradan, gözüm görmesin seni.
Kardeşim sen manyak mısın ya?
Ulan Yunus, ne? Müşteriye nasıl davranıyorsun? O sana sadaka verecek, sen dua dua edeceksin. E, kusura bakmayın beyefendi. Onun daha ilk iş günü, inşallah haftaya böyle bir sorun yaşamayacak.
Nasıl?
Selamun aleyküm öğretmen bey.
Aleykümselam Turan Bey.
Köyümüze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni gördüğüm de iyi oldu. Ha şimdi benim oğlum diye demirəm. Köyde bütün uşaklar var ama benimki bambaşka. Bir tane soru sorsan.
Başka zaman Turan Bey, başka zaman.
Hoca görmüşəm bir soru soran belə uşağa.
Turan Bey işim çok acele, müsaade et gideyim ha.
Baban xeyrine bir tane.
Ya Turan Bey çok acele işim var diyelim, müsaade et.
Bir tane hocam.
E peki sorak. Evladım, atın yavrusuna ne derler?
Sıpa.
<laughs> Vallahi ben kopya vermemişim.
Ne?
Bir de bu doktorların verdiği öğütlere mutlaka uymak lazımdır. Ama abartmamak şartıyla.
Evet. Doktorlar tabii çok önemlidir. Bu konuya dikkat etmek lazım. Efendim sırada çok komik bir fıkramız var. İzleyin. <laughs>
Doktor bey, doktor bey, doktor bey.
He söyle. Benim.
Merhabalar, ben size hastayım.
Anlamadım. Ne diyorsun ha?
Yani ben sizin hastanızım. Muayenehanenize vardım, bulamadım. Şükürler olsun karşımdasınız. Beni hatırladınız mı?
Vallahi pek çıkartamadım.
İsmim Narin Minik. İki sene önce gelmiştim ya romatizma şikayetine.
Ha şimdi hatırladım. Nasılsın? İyi misin la?
İyiyim, iyiyim de doktor bey size acil bir soru sorabilir miyim?
Tabii sorarsın. Sor canım.
Hani size daha önce geldiğimde romatizma şikayetim vardı ya. Siz de bana dediniz ki rutubetli yerlerden uzak dur.
He demiştim.
Doktor bey artık banyo yapabilir miyim?
Ne diyorsun lan?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.